Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Orbital yayınlarına ait T Y T Kimya Soru Bankası'nın ikinci bölümünün on birinci testi S testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki periyot cetvelde verilen oklar yönünde niceliklerinden hangileri genellikle azalır diye sorulmuş. Sağa doğru ve yukarı doğru oklar gösterilmiş. Şunu söyleyebiliriz. Metalik özellik sağa doğru ametallere gittiğimiz için azalacaktır. Yeni yukarı doğru çıkıldıkça çap azalacağından dolayı metalik özellik de azalır. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak atomun hacmi yani atomun çapı sağa ve yukarı doğru zaten azaldığını söylemiştik. Üçe bakarsak elektronegatiflikle çap ters orantılıdır. Yani sağ ve yukarı doğru elektronegatiflik artar. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda X, Y, Z element atomlarının katman elektron dağılımı şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z elementi ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. X için şunu söyleyebiliriz. Periyot cetvelde üç katmandan oluştuğu için üçüncü periyot son katmanda iki elektrondan dolayı iki A grubunda yer alır. Y ise yine üç katmandan oluştuğu için üçüncü periyot son katmanda altı elektron olduğu için altı A'da. Z de dört katmandan oluştuğu için dördüncü periyot son katmanda iki elektron olduğu için iki A grubunda yer alır. Bu durumda atom çapı en büyük olan Z'dir. Bizim şunu biliyor olmamız lazım. üçüncü periyot ve dördüncü periyotta yer alan elementlerimiz var. iki A ve altı A grubunda yer alan elementlerimiz var. Bu durumda üçüncü periyot iki A'da yer alan X elementi, dördüncü periyot iki A'da yer alan Z elementi ve üçüncü periyot altı A'da yer alan bir Y elementinden bahsediyoruz. Bu durumda atom çapı biz biliyoruz ki aşağı ve sola doğru arttığı için Z daha aşağıda daha solda olduğu için çapı en fazladır. Bu ifade doğrudur. ikiye bakarsak X ve Y elementleri benzer kimyasal özellik gösterir. X ve Y aynı periyottadır. Oysa ki aynı grupta olsalar da kimyasal özellikleri benzerlik gösterirdi. Bu ifade yanlış olmuş. üçe baktığımızda X ve Z elementleri yörünge sayıları eşittir. Yörüngeden kasıt periyot numarasıdır. X ve Z'nin farklı periyotlarda olduğunu biliyoruz. Bu durumda yörünge sayılarının eşit olmadığını yorumlamamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Evet, devam edersek üçüncü sorumuza bakacağız. <clears throat> Soru şöyle: enerji ve koparılan elektron sayısı grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre X elementi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şöyle söyleyeyim, grafiğe baktığımızda iki ile üç arasında ciddi bir sıçrayışın olduğunu görebiliyoruz. Yani E iki ile E üç arasında muazzam bir sıçrayışı görüyoruz. Bu durumda atom iki A grubunda bulunacaktır. Sodyumun elektron dağılımını yazarsak iki sekiz bir, magnezyum iki sekiz iki, alüminyum iki sekiz üç, silisyum iki sekiz dört ve fosfor da iki sekiz beş şeklinde yazarız. Bu durumda son katmanda iki elektronu bulunan magnezyumun iki A grubunda yer aldığını söyleyebiliriz. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda x eksi iki, y artı bir. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki x iki elektron aldığında y bir elektron verdi. Z bir elektron aldığında elektron dizilimi argon düzenindedir. Buna göre nötr X, Y, Z elementleri için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şöyle söyleyeyim, argon düzeni için iki, sekiz, sekiz şeklinde düşündüğünüzde on sekiz elektronu vardır. Bu durumda X iki elektron aldığında on sekiz elektronu varsa almadan önce on altıymış. Y ise bir elektron verdiğinde on sekiz elektronu varsa elektron vermeden önce on dokuzmuş. Z de bir elektron aldığında on sekiz ise almadan önce on yedidir yorumunu yapabilirsiniz. Bu durumda hangileri doğrudur? Nötr duruma göre bakacağız. Atom çapı için şunu söyleyebiliriz. Hemen bunların periyot cetveldeki yerlerini şöyle bir kesit oluşturursak daha rahat ederiz. on altıya göre on yedi ve on dokuza göre şöyle söyleyebiliriz. O zaman X elementi iki, sekiz, altıdan dolayı üçüncü periyot altı A grubundadır. Y için şunu söyleyebiliriz. iki, sekiz, yedi o da hemen X'in yanındadır. Y de daha altta yer alır, on dokuz. Şuraya hatta iki A yazarsam daha iyi olur. dördüncü periyot iki A'da da Z'nin olduğunu söyleyebiliriz. Atom çapı biliyoruz ki aşağı ve sola doğru arttığı için Z'nin en fazla olmasını bekleriz. Birinci ifade yanlış olmuş. Aynı periyotta yer alamazlar çünkü üçüncü periyotta X ve Y'nin, dördüncü periyotta Z'nin bulunduğunu söyledik. Elektron ilgisi en fazla Z'dir. Elektron ilgisi için şunu söyleyebiliriz. Elektron alma isteği demektir ama şurada bir düzeltme yapacağız arkadaşlar. Şurası Y değil Z olacak. Şurası da Z değil Y olacak. Yani bir düzeltme yapmış olalım. Kusura bakmayın. Elektron ilgisi en fazla yedi A grubunda olur. Çünkü yedi A grubu en aktif ametallerin bulunduğu gruptur. Bu durumda Z'nin en fazla olmasını bekleriz. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda periyodik sistemin üçüncü sırasında yer alan X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z atom, atomların atom numaralarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Üçüncü yatay sıradan kasıt üçüncü periyottur. Bu durumda X'in hacmi en büyükse biz biliyoruz ki atom çapı yani atom hacmi solda en fazladır. X ile Y arasında bileşik oluşmuyorsa ve X'in çapı en fazlaysa demek ki Y de metaldir. Çünkü X'in metal olduğunu biliyoruz zaten. Y ile Z arasında Y Z iyonik bağ oluşuyorsa Z'nin ametal olduğunu, Y'nin metal ortada bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Atom numarası sağa doğru artış göstereceğinden dolayı Z'de en fazla, sonra Y, sonra X şeklinde olur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.
Altıncı sorumuza baktığımızda periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hidrojen bir ametaldir. Evet, birinci periyot bir A grubunda bulunan grubun tek ametaldir. Bu ifade doğrudur. B şıkkına baktığımızda magnezyum elementi sezyum metalinden daha aktiftir. Sezyum bir A grubunda daha aşağıda, magnezyum ise iki A'da daha sağda olduğu için biz biliyoruz ki metallerin aktifliği sol aşağı doğru artacağından sezyumun magnezyumdan daha aktif olduğunu söyleyebiliriz. Bu ifade yanlış olmuş. C şıkkına bakarsak vanadyum geçiş metalidir. Evet, B grubu metalleri geçiş metalleridir. Doğrudur. Helyumun değerlik elektron sayısı ikidir. Evet, sekiz A grubunda yer alan helyumun değerlik elektron sayısının iki olduğunu söyleyebiliriz. Elektron ilgisi en fazla klordur. Elektron alma isteği yani elektron ilgisi en fazla burada klor elementinde olur. Bu ifade de doğrudur. Aynı zamanda şunu da belirtmiş olalım. Periyodik cetvelde elektron ilgisi en fazla element de klor elementidir. Bunu da unutmayalım. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y, Z elementlerinin ilk üç iyonlaşma enerjileri tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementleri için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X ikinci grup yani iki A grubu elementidir. X için şunu söyleyebiliriz. Büyük bir sıçrayışın iki ile üç arasına denk geldiğini, bu durumda X'in iki A grubu elementi olduğunu söyleyebiliriz. X ve Y'nin değerli elektron sayıları eşittir. Y için ise yine büyük sıçrayışın iki ile üç arasında olduğunu, bu durumda iki A grubunda yer aldığını tekrardan belirtebiliriz. Üçüncü ifadeye baktığımızda ise Z'nin katman elektron dağılımı iki bir şeklindedir. Z için şunu söyleyebiliriz. Büyük bir sıçrayış göremiyoruz. Ne bir iki arasında ne de iki üç arasında. Z'nin grup numarasını tam olarak belirleyemediğimiz için bu durumda ne olacaktır? Üçüncü ifade yanlış olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Sekizinci sorumuza baktığımızda üçüncü periyot birinci iyonlaşma enerjilerinin atom numaralarına göre değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X bir A, Z iki A grubu elementidir. Evet, X'in iyonlaşma enerjisi en küçük olduğu için bir A grubu. Z de üç A grubu elementi olur. Çünkü üç aşağı beş yukarı şeklinde bir kodlamamız vardı. Bu ifade bu durumda yanlış olmuş. Yani X için doğru, Z için yanlış. Y elektron dizilimi kararlı bir yapıdadır demiş. Y periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisi en fazla olan sekiz A grubu elementidir ve oldukça kararlı bir gruptur. Doğrudur. Devam edersek T ile Q arasında iyonik yapılı bileşik oluşur. Q burada yedi A grubunda, T ise altı A grubunda yer alacağından her ikisi de ametaldir. Ametaller kendi arasında iyonik değil, kovalent bağlı bileşik oluştururlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Dokuzuncu sorumuza baktığımızda buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X artı bir ve Y N iyonları aynı soygaz elektron düzenindedir. Y N iyonunun çapı X artı bir iyon çapından daha büyüktür. Şöyle söyleyelim. X artı bir elektron verdiği için çapı bir defa küçülür. Y N ise çapı X artından daha büyükse bir defa anyon olabilir. Yani şuna anyon desek mesela. Burada bir değer verebilirsiniz. X artı bir ile Y N için şunu konuşalım. Mesela Y N eksi bir olsun atıyorum. Aynı soygaz için buraya mesela on desek on artı birden bunun protonu on bir. Buraya on desek dokuz da Y'nin protonu olur. X'in çekirdek yükü Y'den büyüktür demiş. Bu durumda X'in protonu her halükarda Y'den büyük olacaktır. Bu ifade doğrudur. X, Y N iyonu anyondur. Evet, eksi yüklü olduğunu zaten söylemiştik. üçe bakarsak X ve Y'nin elektron için katman sayıları aynıdır. on bire göre elektron dağılımını yazarsak iki, sekiz, bir üçüncü periyotta. dokuza göre elektron dağılımını yazarsak iki, yedi ikinci periyotta. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı bu durumda C seçeneği olacaktır. onuncu sorumuza baktığımızda nötr X atomuna dışarıdan enerji verilerek iyonlaştırılmıştır. Bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. X'in nötr halinden iki elektron kopardığımızda açığa çıkan enerji bizim için birinci artı ikinci iyonlaşma enerjisidir. Çünkü aynı anda iki elektron koparmak her, yani şöyle anlatayım. X nötrken bir elektron koparırsak açığa çıkan enerji birinci iyonlaşma enerjisi, artı birden bir elektron koparıp artı iki yaparsak bu da arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjisi. Ama biz sıfırdan doğrudan iki elektron kopardığımızda bu ikisinin toplamı olacaktır. X'in kimyasal özelliği değişmiştir. Evet, atomdan elektron kopardığınızda iyonlaşma enerjisi deriz bu duruma ve kimyasal özelliği değişir. Bu ifade doğrudur. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Kimyasal özellikle proton ve elektron sayılarına bakarız. Elektron koparmak demek elektron sayısını değiştirmek ve bu durumda kimyasal özelliğin değişeceği anlamına gelecektir. Devam edersek X elementine verilen enerji ikinci iyonlaşma enerjisidir. Hayır, burada bir ve ikinin toplamı olduğunu belirtmiştik. üçe baktığımızda X taneciğin hacmi azalmıştır demiş. X elektron verdikçe çapı küçüleceğinden dolayı hacmi de azalır. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda X elementinin birin iyonlaşma enerjileri yukarıda verilmiştir. Buna göre X elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş.
X için şunu söyleyebiliriz. Büyük aşağı için bir ile iki arasında olduğu için bir A grubu elementi olduğunu söyleyebiliriz. Ve devam ettiğimizde dördüncü iyonlaşma enerjisi değerini göremediğimiz için dördüncü elektronun olmadığını, yani üç elektrona sahip olduğunu, nötr durumda ise proton sayısında üç olduğu yorumu yapılabilir. Bu durumda iki bir diye yazdığımızda ikinci periyot bir A grubunda yer alır. Yani ikinci ifade doğru olacaktır. Atom numarasının üç olduğunu zaten biraz önce söylemiştik ve bir A grubunda yer aldığı için oldukça aktif bir metal olduğunu da belirtebiliriz. Ancak ametalik değil, metalik özellik gösterdiğini bilmemiz gerekir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. on ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki grafikte oksijen atom ve iyon yarıçapları verilmiştir. Bu grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Oksijen nötr durumdayken çapı orta seviyedeyken iki elektron aldığında çapının büyüdüğünü, iki elektron verdiğinde de çapının küçüldüğünü görüyoruz. Çünkü nötr durumda elektron aldığında atomun çapı genişlerken elektron verdiğinde de çapının küçüldüğünü biliyor olmamız gerekir. Anyon halinde elektron başına düşen çekim kuvveti daha azdır denilmiş. Anyon hali elektron almış halidir. Oksijenin proton sayısı sekizdir. iki elektron aldığında on olur. Proton bölü elektron oranı sıfır sekiz olur. Bu durumda nötr haline baktığımızda sekiz bölü sekizden bir olur. Elektron verdiğinde bu değer bir nokta iki civarında olur. Yani gitgide bir elektron başına düşen çekim kuvvetinin arttığını, anyon halinde en az olduğunu görebiliriz. Bu ifade doğru olur. ikiye bakarsak elektron sayısı azaldıkça taneciğin yarıçapı azalmıştır. Elektron sayısı düşmesi demek elektron vermesi demektir ve bu durumda da atomun çapı küçülecektir. Bu ifade de doğru olur. üçe bakarsak katyon halinde çekirdeğin çekim kuvveti daha fazladır. Çekirdekte proton ve nötronlar vardır. Çekirdeğin çekim kuvveti katyon da olsa anyon da olsa değişmeyecektir. Neticede atom elektron verdiğinde ya da aldığında proton sayısı değişmez. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece testimizi bitirmiş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.